Sayın Barut.
Teşekkür ederim. Sağlık Bakanlığı atamalar konusunda fizyoterapistleri unuttu dedirtecek sembolik atamalar ile be- hizmet bekleyen ve hizmete hazır olan fizyoterapistlerin umutlarını ve hayallerini yıkmış durumdadır. K P S S sınavı sonucu binlerce fizyoterapist atama beklemektedir. Yoğun bakım ünitelerinde, aile sağlığı merkezlerinde, kamu hastanelerinde fizyoterapist istihdamının yetersiz olması öncelikle vatandaşlarımızın fizik tedavi olan hizmetlerin aksamasına neden olmakta. Ayrıca ancak altı ay sonrasına randevu alınabilmektedir. Tıbbın hemen hemen her alanında aktif rol oynayan multidisipliner yaklaşımın çok önemli bir parçası olan fizyoterapistlerin hak ettiği kadro sayısı bu mudur? Peki neredeyse tüm üniversitelerde F T R bölümü açılmasının sebebi nedir? Kamuya alınacak fizyoterapist sayısıyla mezun sayısının birbirine paralel olması gerekmez midir? Kontrolsüz şekilde üniversitelerde F T R bölümünün açılıp ticari kaygılarla kontenjan sayısının